Çalışmaları Turizm Bakanı tarafından basına duyurulan Uludağ Alan Başkanlığı Kanun Tasarısının Yasama Meclisi'ne getirilip kabul edilmesi, Uludağ Milli Parkı'nın en önemli kaynak değerleri olan orman alanlarını, alpin dağ çayırlarını, su kaynaklarını ve canlı yaşamı yok oluşa götürmek demektir. Milli Park, korunması gereken habitatların, doğal ve kültürel varlıkların söz konusu olduğu alanların yönetilmesine ilişkin bilimsel verilere dayalı koruma kullanma dengesinin gözetildiği her yönden koruma altına alınmış doğa parçasını ifade eden uluslararası bir kavramdır. Bugün Uludağ Milli Park statüsünden çıkarılarak Uludağ Alan Başkanlığı adı altında 1 ve 2. gelişim bölgeleri ve kayak pistlerinin bulunduğu 650 hektarlık alanın Kültür ve Turizm Bakanlığı'na devredilmesi tartışılmaktadır. Bu durumun olası tehlikelerini öngörebilmek için geçmişe bakmak yerinde olacaktır. Öncelikle yeni türlerin keşfedildiği böylesine dinamik bir ekosistem, turizm ve maden işletmeleriyle yıllar boyunca tahrip edilmiştir. Google Earth aracılığıyla elde edebilecek Uludağ'daki maden ocaklarının görüntüsü adeta bir mayın tarlasını anımsatmaktadır. Bu madenler akarsuları kirletmekte, Uludağ'dan gelen akarsuları kullanan köylerdeki tarımsal etkinliklere büyük zararlar vermektedir. Diğer yandan turizm bir tür mekanı tüketme biçimidir. Sadece ekonomik boyuta odaklanarak doğal ve kültürel varlıkların sürdürülebilirliği göz ardı edilemekte ve bu değerler onarılması imkansız zararlar verilmektedir. Örneğin Gölyazı Köyü Ramsar alanı içinde bulunmasına rağmen tamamen tüketim kültürünün domine ettiği bir kırsal turizm destinasyonuna dönüşmüştür. Keza Cumalıkızık Köyü de UNESCO Dünya Mirası listesine girmiş olsa da taşıma kapasitesinin çok üstündeki kalabalıkların akın ettiği bir yerleşime dönüşmüştür. Tüm hanelerin bir şeyler satarak para kazanma gayesine kapılmasıyla birlikte bu iki eşsiz köy koruma kullanma dengesinin gözetilmemesi nedeniyle büyük tehlike altına girmiştir. Uludağ Milli Parkı da ne yazık ki farklı bir durumda değildir. Sürekli inşa edilen yeni oteller, artan yatak kapasiteleriyle birlikte macera parkı gibi inanılmaz gürültü kaynaklarının artması ile ekosistemin işitsel peyzajı da büyük zararlar görmektedir. Alan başkanlığı yasalaşırsa Yönetim Komisyonu, Belediye, Turizm Bakanlığı, turizmciler, otel yöneticileri, Valilik, Milli Park Müdürlüğü'nden birer temsilciden oluşacaktır. Milli Park Müdürlüğü'nün sorumluluğu ve yetkisi işlevsiz kalacaktır.
Milli Park'ı savunması gereken paydaşlar siyasi baskıya açık halde görevlerini yapamayacaktır. Bu yasa yürürlüğe girdiğinden andan itibaren Milli Park yasası geçersiz ve işlevsiz duruma getirilecek ve Uludağ'da turizm sermayesinin yapılaşması hızlanacaktır. Bu bir öngörü değildir. Ülkemizde alan başkanlığı uygulamasındaki kritik örnek bunu açıkça ortaya koymaktadır. 2019 yılında Kapadokya'da kurulan alan başkanlığı ile birlikte bölge turizm sermayesinin insafına bırakılmış ve Göreme Milli Parkı 2020 yılında Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Milli Park statüsünden çıkarılmıştır.
Uludağ'ın talanına hayır!
Aynı politika Uludağ'da uygulanıp bir süre sonra Milli Park olmaktan çıkarılacaktır. Uludağ 1961 yılından bu yana Milli Park'tır ve Milli Park olarak kalmalıdır. Yetkililer alan başkanlığı yasasını savunmak için Uludağ'da yetki karmaşası olduğunu ileri sürmektedirler. Ancak bu bilgi doğru değildir. Uludağ'ın tek yetkilisi Tarım ve Orman Bakanlığı ile Milli Parklar Yönetimidir. Yani bir yetki karmaşasından söz etmek mümkün değildir. Alan başkanlığı ile amaçlanan koruma kullanma maskesi altında Uludağ'da yeni gelişim bölgelerinin önünü açmak ve yıllardır mahkeme kararlarını aşamayan turizm sermayesinin yeni rant projelerine imkan sağlamaktır. 60 yıldan bu yana milli park özelliği korunmaya çalışılan Uludağ ne yazık ki son 15 yıldır gittikçe artan siyaset, turizm sermayesi ve yerel yönetim baskısı altında ezilmektedir. Uludağ'ın en değerli alanlarına inşa edilen yapılar Milli Parklar yasasına açıkça aykırıdır ve dünyanın hiçbir milli parkında bu kadar yapılaşma yoktur. Geçtiğimiz süreçte ikinci oteller gelişim bölgesinin alan genişletilmesine yönelik iki kere alınmış kararlar Bursa Barosu, Şehir Plancıları Odası ve Doğader ile beraber dava açılıp mahkeme kararıyla bu kararlar iptal ettirilmiştir. Şimdiye kadar Bursa Barosu, TMMOB ve Doğader'in Uludağ'daki yapılaşma ve talana karşı açtığı 20'ye yakın dava bulunmaktadır. Ormanlarıyla Bursa'nın havasını temizleyen Uludağ'dır. Yerüstü su kaynaklarıyla Bursa halkına içme suyu sağlayan iki büyük barajımızı, dereleri, yeraltı sularını besleyen Uludağ'dır. Sakallı Akbaba'nın, yaban kedisinin, Apollo kelebeğinin ve nicelerinin yuvasıdır. Uludağ'da tespit edilen 1308 bitki türünün 32'si Uludağ için endemik, 143'ü ise Türkiye endemiğidir. Uludağ'da halen 175 endemik türe ev sahipliği yapmaktadır. Yapılan güncel arazi çalışmalarında halen yeni türlerin keşfedildiği eşsiz bir biyorezerv alanıdır. İşte bu yüzden Uludağ Milli Park'tır ve Milli Park olarak kalmalıdır.
Uludağ'da yaşayan 32 endemik türün yok olmasını engelleyen halen Uludağ'ın Milli Parklar Kanunu ile korunmasıdır. Alan Başkanlığı yasasıyla yapılaşma ve talan artacak, Uludağ ormanlarının, su kaynaklarının, endemik bitki çeşitlerinin yok oluşu hızlanacak ve gelecekte Uludağ eteklerindeki yerleşim yerlerinden başlayarak Bursa'yı da yok edecektir. Uludağ, Bursa'nın yaşam kaynağıdır, kültürel mirasıdır. Bunun içindir ki Uludağ siyasetin, sermayenin talanına ve insafına bırakılamaz. Gelecek nesillere yaşanabilir bir Bursa bırakabilmek için Uludağ Milli Park olarak kalmalı ve Milli Park kanunları tavizsiz uygulanmalıdır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Uludağ nefestir, nefesine sahip çık. Uludağ nefestir, nefesine sahip çık. Uludağ nefestir, nefesine sahip çık.
Talan başkanlığını istemiyoruz.
Talan başkanlığını istemiyoruz. Talan başkanlığını istemiyoruz.